Dede baba mesleği. Dedem yaptı, dedemden sonra babam yaptı. Babamdan sonra da ben yaparım. Aşağı yukarı kırk sene oldu. Öncesi de var bilmiyorum. Bu kahvenin yapılış tarihini kimse bilmiyor. Çok eski yani yapılmış. Şu anda yeni yaptık onu da. Tahta kahveydi bura. İlk açıldığı zaman içinde berber, rahmetli dedem kot yapardı. Ondan sonra kahve. Üç meslek yapılırdı bunun içinde. Ondan sonra tek kahveye döndü. Bakkal vardı amcamın. O da bu da devam ediyoruz. E ben de abi kızımı okudu yerleştireyim senin gibi yerleşsin. Ben de bırakacağım bu işi. Daha güç çekmeydi ne fazla. Çok oldu. Cenazeleri, kaçan kızları hepsini yayınlıyoruz.
Çay ısmarladım.
İş adamları destek veriyor. Allah razı olsun onlardan. Seviyorlar da beni. Peki elimizden geldiğini yapıyoruz. Gurbetçiler de böyle değil. İlk kalktığımız zaman diye daha kahvesini açarız diye. Bakar köyde ne oldu ne bitti. Ondan sonra işe çıkarız diye. Köyümüz çok güzel bir yer. Köyümüz durulacak yer. Para olacak tabii ki. <laughs> Gurbetçiler gidiyor geldiler mi iyi geziyorlar. Köyümüz yaşanacak bir yer yani. Huzurumuz iyi yani. Yollarımız da iyi ya. Şimdi bakanımız Allah razı olsun ondan. Abdülkadir Uraloğlu yollarımızı da yaptı diye. Gerekeni yapay. Köyümüzün bir gururu var artık yani.